Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok ki anlatamam. O bir yılın anlamını bin yıl geçse de unutmam.
Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok ki anlatamam. Bir tek yıla sığdı her şey, bir tek yıla tüm bir yaşam. Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok anlatamam. Bir tek yıla sığdı her şey, bir tek yıla tüm bir yaşam.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, Türkiye'nin dört bir yanından gelip bugün burada bizimle olan Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, değerli dava arkadaşlarım, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İYİ Parti'mizin altıncı kuruluş yıl dönümü etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan evvel Gazze'de yaşanan, dün çok daha vahim bir hal alan katil Netanyahu'nun yaptığı soykırımı, Gazze'deki insanlık suçunu, Gazze'de yaşayan her bir kardeşimizin, her bir çocuğun, her bir kadının, her bir erkeğin karşı karşıya kaldığı zulmü bütün kalbimizle, bütün gücümüzle lanetliyor, kınıyor ve katil Netanyahu'nun bir savaş suçlusu olduğunu bir kere daha tekrar ediyorum.
Dün akşam, dün akşam konuyu takip ederken Gazze'li muhtemelen bir din, din adamı olan bir kardeşimizin çığlığına rast geldim. Diyor ki yirmi iki Müslüman Arap devleti neredesiniz? Diyor ki yirmi iki Arap devleti Gazze'ye bir bardak su, bir şişe su niye göndermiyorsunuz? Diyor ki bir dilim ekmek, bir somun ekmek niye göndermiyorsunuz? Allah ya Cebbar ismi şerifiyle sizi bildiği gibi yapsın. Diyor ki, diyor ki ya Kahhar ismi şerifi hürmetine ben de ona katılıyorum. Netanyahu seni de bildiği gibi yapsın. Şimdi, şimdi sadece Filistin değil, sadece Gazze değil, o bölgede özellikle Gazze'de Hamas'ın başlatmış olduğu bir sistemle bugün Gazze'de yaşayan her bir çocuk bir hafta evvel bin yedi yüzdü, şu anda iddiaya göre, söylenenlere göre iki bin beş yüzü aşmış çocuğun şehit edildiği, öldürüldüğü Gazze'de bir yandan da insanlar aç, susuz bir şekilde insani yardım konusunda da sınıfta kaldılar. İYİ Parti olarak kendi imkanlarımız içinde Sosyal Politikalar Başkanlığımızın başlattığı bir yardım kampanyası devam ettiriyoruz. Bir uçak kiralayıp Gazze'deki kardeşlerimize, onlara yardıma koşmaya gayret ediyoruz. Ama o imam kardeşimizin, din görevli kardeşimizin söylediği içinde bir şey var. yirmi iki Müslüman ve Arap devleti, bütün Müslüman devletler, her biri Gazze'yi iç politikanın bir meselesi haline getirip gökyüzüne bakıp ıslık çaldıkları için kahrolsunlar, onları Allah cezalandırsın inşallah. Orada insanlar aç, orada insanlar sefil ama buna karşılık bol bol hamaset, bol bol iç politika malzemesi ama orada insanlar hem bombadan, hem açlıktan, hem susuzluktan ölüyor. Bu dünyaya ibret bir meseledir. Buradan sesleniyorum. Netanyahu'nun, katil Netanyahu'nun yanında duranlar, dünyanın bütün devletleri, dünyanın demokrasi şampiyonları derhal bu haksızlığa, derhal bu soykırıma, derhal bu zalimliğe, derhal bu mezalime son verin, son verin. Yazıktır, günahtır. Türkiye'yi yönetenlere sesleniyorum. Miting yapmak güzeldir, ona itirazım yok. Keşke bir hafta evvel, bir hafta sonra yapaydınız, hepinizi çağıraydınız, Türkiye bir ve beraber olarak orada olup sesini haykırsaydı. Ama bu yetmez. İç politikanın malzemesi haline getirmek günahtır, ayıptır. Yapacağınız iş uluslararası sistemde Türkiye'nin akıllı bir biçimde, sağduyulu bir biçimde en kısa sürede Gazze mezalimine son vermesini sağlamaktır. Bir şey daha söyleyeyim. Bu ülkede bir tarafıyla bizi Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in yanında konumdan, konumlandırmaya çalışan ahmaklar. Bu ülkede sizin yönetiminizde Uygurları söylediğim için, Uygurlar için, dünyayı harekete geçirdiğim için, geçirmeye devam ettiğim için ve onların sesi olduğum için bu ülkede, bu ülkede Çin'i temsilen bulunan Çin Büyükelçisi tarafından tehdit edilen tek kişi benim. Ne yaptınız? Ne yaptınız bu ülkeyi yönetenler? Gökyüzüne baktınız, ıslık çalıştınız, çaldınız. Yuh olsun sizlere. Bugün tekrar, bugün tekrar İsrail elçisi tarafından hakaretamiz bir söylemle karşılaşan tek lider benim. Cevabı elbette Dış İlişkiler Başkanımız tarafından misliyle verilmiştir. Ne yaptınız muhteremler? Size ne dedi Netanyahu? Net katil Netanyahu size ne diyor? Beni, beni tehdit ediyor. Tabii ki bizim için vız gelir, turist gider. Ecel ne bir nefes evvel, ne bir nefes sonradır. Nefesiniz Bitecekse elbette Cenab-ı Hak birilerini vesile kılacaktır. Ama buradan sesleniyorum, geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır. Özellikle